Bugün bu iki telefonları inceleyeceğiz. Öncelikle iPhone 6s ve Note 3. Evet. Bunlar yani ölmüş, gitmiş. Bunlar da depodan çıktı. Böyle açılıyor buna.
You really thought that I would kill innocent people?
Açılıyor. Evet. Ses geldi bundan.
Who do you think I am?
Bundan ses geldi.
The genius who tried to save the human race, but you're just a power-hungry monster.
Titredi. Bu. Evet, bu çalışmıyor. Yani bu gidik.
William,
Bundan ise yaşam haberi var. Sadece dokunmatik bozuk.
this girl is gonna be a problem.
Ve iç ekran kırık.
I think she's unhealthy.
Bu kadar. Bu da benim teyzemden geldi.
No.
Bu da yani depodan buldum.
You need to make an example.
Şimdi buna şarja takacağız. Bakalım olacak. Bunu şarja taktım.
Miss Nevins, please tell my wife that you were smart enough to fall into line.
Şimdi ısındı.
Or what?
Titredi. Bu titredi.
You threaten to murder more people?
Bunu çekelim şarjdan.
I think we're well past threats. You have your way out of any cell you put you in, won't you?
Şimdi bir dakika. Özür dilerim.
Damn straight I will.
Hadi şu şarj aleti.
Well, then you've made our decision for us. If we can't lock you up, we have to send you up the airlock.
Şimdi takıyorum. Taktım.
The hell you will. So be it.
Şimdi takıyorum şarja.
Take them both.
This has gone too far.
You can shut up or you can join them.
It's time to stand down, Mr. Trust.
Bu da açılıyor. Şimdi geri şarja takıyorum. Yani ikisi de çalışıyor. İkisi de çalışıyor yani. Bu dedelerim çalışıyor. Şimdi yerine koyma vakti. Şimdi bu telefonları açmamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.